Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Ve bereketil hatematil Kur'anil azim. Ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale sırati nura. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Yurt dışından, yurt içinden okunmuş olan bütün hatmi şeriflerden, Kur'an kursu öğrencilerimizin, gençlik merkezi gençlerinin okumuş olduğu hatmi şeriflerden, mukabelelerden, tilavet secdelerimizden, getirilen salatu selamlardan, tekbirlerden, tehlillerden, yapılan bütün ibadetlerimizden ve yapılan bütün hayır ve hasenatlarımızdan hasıl olan ecir ve sevabı. Evveli bizzat fahri kainat, iki cihan serveri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mücella, musaffa, latif ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane fakat halisane hediyeledik. Şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, evliyanın, enbiyanın, bütün şehitlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Katında kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu mübarek günler ve gecelerde kabirlerin üzerlerine çıkıp da eyvah eyvah bize de yok mu bir Fatiha diye ağlaşıp bekleşen garip, kimsesiz, unutulmuş meftalarında ruhlarına hediye eyledik. Katında kabul ve makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu hatmi şerifleri okuyanların, okutanların, dinleyenlerin, şu anda ekran başında dualarımıza amin diyenlerin ve bizi de dualarınıza katın diyenlerin cümlesinin ahirete intikal eden büyük, küçük, bütün meftaların ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, kabul eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabirlerini pir nur, makamlarını cennet, derecelerini âli ve âlâ eyle. Geride kalanlarımıza da imanı kamil, ameli salih, sabrı cemil ve hüsnü hatimeler nasip eyle ya Rabbi.
Cümlemizi iyilerle bir eyle, kötülerimizi ıslah eyle, din düşmanlarımızı kahreyle, acizlerimize merhamet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Şu anda hasta yataklarında inim inim inleyen, hastane köşelerinde senden medet bekleyen bütün hasta kardeşlerimize Şafi isminden şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli olanlarımıza devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu olanlarına acil ödeme kolaylıkları nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu ve güvenlik güçlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, görünür görünmez afatlardan, şer, fitne ve hıyanetlerinden emin ve mahfuz eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Şanlı bayrağımızı indirtme, mübarek ezanlarımızı dindirtme, cennet vatanımıza düşman eli değdirtme ya Rabbi. Ya Rabbi, birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizin başına, dünyamız ve ahiretimiz için hayırlı kararlar alacak, hayırlı insanların gelmesini nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, bütün gençlerimizi, annelerini, babalarını, eşlerini, evlatlarını sana hayırlı kul, Habibine hayırlı ümmet eyle. Vatanımıza, milletimize hayırlı vatandaş olmayı nasip eyle. Annelerine, babalarına hayırlı evlat olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, gençlerimize hayırlı işler, helal kazançlar, hayırlı eşler, hayırlı evlatlar nasip eyle. Ya Rabbi, şu anda bütün dünyaya korku salan korona belasına karşı büyük bir fedakarlıkla mücadele eden sağlık çalışanlarımıza, güvenlik güçlerimize ve bilim insanlarımıza çalışmalarında kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Milletimizi ve bütün insanlığı bu virüs belasından en yakın zamanda muhafaza eyle ya Rabbi. Ey çaresizlerin çaresi olan Allah'ım, biz kullarını ilimde kibir ve gururdan, ibadette riya ve gafletten muhafaza eyle. Ey rahmeti gazabından çok olan Allah'ım, biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ayetiyle beyan ettiğin üzere bu gece yeryüzünün sözlerin en güzeli, mümin gönüllerin şifası, insanlık içinde hidayet rehberi, hakikat ve hikmet kaynağı olarak 1000 aydan daha hayırlı olan bu mübarek geceyi hakkıyla ihya etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fafu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz ellerini açıp da senden hangi iyilikleri ve güzellikleri istemişse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi kötülüklerden ve kötülerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu gece içten ve samimi olarak yaptığımız dualara bütün insanlığı dahil eyle. Kin, haset, nefret, korku, ümitsizlik ve ötekileştirmenin olmadığı, güven, sevgi, saygı, kardeşlik ve dayanışmanın hakim olduğu bir hayat sürmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, oruçlarımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul buyur. Bu gecenin İslam aleminin birlik ve beraberliğine, insanlığın sıhhat, hidayet, barış ve huzuruna vesile olmasını nasip eyle. Ya Rabbi, kim inanarak ve sevabını Yüce Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse onun geçmiş günahlarını bağışlanır buyuruyorsun. Allah'ım, bu geceyi en güzel şekilde ihya etmeyi ve hayırlısıyla bayrama kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, ölmeden önce cümlemize tevbe etmeyi nasip eyle. Ya Rab, ölmeden önce cümlemize kul haklarımızı ödemeyi ve senin karşına tertemiz olarak gelmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rab, cümlemize kelime-i şehadet ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek imanla ölmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Sırat-ı müstakimi berki hatıf gibi geçip cenneti alada cemalini görmeyi, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında gölgelenmeyi, Havzu Kevser'inden kana kana içmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz acizane fakat halisane dualarımızı şu anda mahzun kalan Kabe'de, Cebeli Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da ve Ravza'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak ve müstecab eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azaben nar. Rabbi cealni mugimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, hesap gününde cümlemizin hesabını kolay eyle.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.